Evet arkadaşlar, AliExpress'ten almış olduğum Ambilight için birkaç ayar var. Onları göstermek için videoyu çekiyorum. İnternette birçok var ama uygunu maalesef bulamadığım için işte sağdan soldan bulmuş olduğum bilgiler ile bu videoyu çekmek istedim. <clears throat> Şimdi ayarlar şu şekilde. Öncelikle bu zaten aktif olarak geliyor. Şuradan Screen Capture'ı seçiyorsunuz. Windows sekiz seçili olacak. <clears throat> Maksimum F P S altmış genelde. R G B ayarı üç yüz olarak gözüküyor. üç yüz tane ışık var benim model, e, vermiş olduğum linkte. Ondan sonra bir dakika, buradaki ayarı göstereyim. Zaten şurada üç yüz yazıyor. Dikkatli bakarsanız, kamera netlerse. Tam gözükmüyor ama şurada üç yüz yazısı var. Yani üç yüz tane led var. Şöyle dikkatli bakarsanız. Tam almadı ama <clears throat> yani totalde üç yüz tane şey var zaten şurada gözükür. Evet. Şu ayarları göstereyim size. Benim ayarlarım bu şekilde. yetmiş altı yetmiş altı, diğerleri sıfır. Şu dört taraf, yani dört tarafında da var led. Bunu soldan mı veya sağdan mı bu şekilde. Ben soldan sağa çizdim. Şunlar sıfır. Bunlar genişlik kalınlık olarak gözüküyor. <clears throat> Şunları direkt aktif ediyorsunuz. Ondan sonra buradaki ayarları kurcalamamıza gerek yok. Buraya geçiyoruz. Evet. Şu ayar. İkinci seçenek. Buradaki parlaklık yüzde. Bunları biraz daha yükselttim ben. Bu şekilde daha güzel duruyor. Bunlar standart. Hiç ellemedim bunlara. Bazıları gamayı falan düşürseniz daha iyi olur diyor ama ben gerek duymadım. Gama yüzde. Sonra Save Settings diyoruz. Evet. Bu şekilde. Ee, şöyle bir sıkıntı oldu benimkinde. <clears throat> Şimdi bu maksimum altmış F P S destekliyor. Ancak benim monitörüm yüz altmış beş hertz. yüz altmış beş hertz olduğu için <clears throat> böyle çok hafiften kasma varmış hissi uyandırıyor. Oyunlarda pek belli olmuyor ama şu anki videoda biraz da olsa belli oluyor. Şu şekilde. Arka tarafına şu şekilde dizdim. Göstereyim. Şu şekilde. Şimdi durdurayım, bir de oyun içi göstereyim size. <coughs> Evet, oyuna girdi. Genelde arka plan siyah oluyor. Bu şekilde siyah ekran varken. Evet, arka plandaki renkler oyuna göre şey oluyor, bakarsınız. Şimdi bir bot maçı açayım.
<clears throat> Evet, renklere bakabilirsiniz.
Turning the other cheek doesn't work here.
Tam ona göre.
When something you love has been killed.
Favori karakterim. Evet. Şimdi şu şekilde. Bakın. Yeşile geldiği zaman her yer. Şu an gerçi tam <laughs> burada beyaz gözüküyor ama yeşil aslında. Bir dakika. Belki gama ayarından da olabilir. Gamayı biraz düşüreyim. Yüzdeyken kaç oldu? yetmiş sekiz. Giriyorum. Şu an nasıl gözüküyor kamerada? Hala beyaz gözüküyor. Ama beyaz değil arkadaşlar. Şu anki şeye yansıyan görüntü yeşil. Hani şöyle gideyim. Tek elle biraz şey oluyor ama mesela şu şekilde. Ya aslında bakarsanız pek belli olmuyor ama hani ne görüyorsanız o. Şu şekilde. Oyunun renklerine göre arka plan sürekli değişiyor. Bu şekilde.